3x kare artı 2x artı 1 fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi fonksiyonumuzu bir daha yazalım. 3x kare 3x kare artı 2x artı 1 dx fonksiyonu. Bu integrali alırken 3 parçaya bölebilirim. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça şeklinde. Önce bunu bölelim. 3x kare dx artı integral 2x dx artı integral 1 dx. Bakın burada sabit sayılarımız var. Sabit katsayılarımız var. Bunlar integralin dış kısmına alınabilirler. Dolayısıyla bir sonraki adımda da bunları dışarıya alıyorum. X kare dx artı 2 integral x dx artı 1 dx. Şimdi şu kuralı biliyor olmalısınız. X üzeri n tipi bir fonksiyonun integralini alırken integrali şudur. N'e 1 ekleyip paydaya yazarız. Sonrasında x'in üstüne 1 ekleriz. Dolayısıyla burada da bu aynı metot, yani her zaman böyle fonksiyonlarda aynı metot uygulanır. Şimdi 3'e dokunmuyorum. 3 orada kalacak. X'in üssü 2 idi. 1 bölü 2 artı 1 diyorum. X üzeri 2 yine 1 ekliyorum üste. Artı 2 çarpı x'in integralini alacağım şimdi. X'in üssü 1 zaten. Üstüne 1 ekleyerek paydaya yazıyorum. Çarpı yine x'in üstüne 1 ekliyorum. İntegral 1 dx. Bunun integrali de x'tir arkadaşlar. Bunu 1 çarpı x üzeri 0 şeklinde düşünerek de integralini alabilirsiniz. İntegralim belirsizdi. Dolayısıyla bir tane constant, sabit sayı eklemem gerekecek. Son durum ne? 3 çarpı 1 bölü 3 x küp artı 2 çarpı 1 bölü 2 x kare artı x artı c. Yani integralim ne oldu? X küp artı x kare artı x artı c.